Ve büyükler arasında kar eden tek takım Fenerbahçe olarak açıklandı. Türk kulüpleri dönemsel olarak açıkladıkları bilançoları KAP'a resmen duyurdu. Dört büyükler arasında kar eden tek takım Fenerbahçe oldu. İşte o rakamlar. Fenerbahçe'nin son dokuz aylık dönem karı yirmi dört milyon iki yüz otuz yedi bin iki yüz doksan altı lira oldu. Galatasaray'ın son dokuz aylık dönem zararı beş yüz yirmi dört milyon dokuz yüz altı bin yüz lira oldu. Beşiktaş'ın ise zararı iki yüz otuz bir milyon dokuz yüz on bir bin sekiz yüz yirmi dokuz lira. Trabzonspor'un zararı ise iki yüz elli beş milyon sekiz yüz yirmi altı bin sekiz yüz seksen beş lira oldu. Görüldüğü gibi Fenerbahçe sportif başarı ve kupa kazanma dışında her şeyde diğer rakiplerine nazaran birinci sırada. Bu arada Süper Lig'de yirmi sekizinci haftanın ardından şampiyonluk oranlarında değişiklik yaşandı. Fenerbahçe'nin geçen hafta beş olan oranı dört olarak güncellendi. Geçen hafta şampiyonluk oranı bir nokta on olan Galatasaray için bu kez bir nokta on sekizlik oran belirlendi. Beşiktaş'ın yirmi olan şampiyonluk oranı bu hafta on beş olarak duyuruldu. Zorlu Karagümrük deplasmanında hakemlerin engellerine, golleri, penaltıları vermemelerine rağmen kazanan Fenerbahçe'de Jesus, Fenerbahçelilerin şampiyonluğa bizim kadar inandığını sanmıyorum dedi. Bu sezon derbi kazanamamış Jesus buna inanıyor. Fenerbahçe'nin hala şampiyonluk şansı var. Gerçi matematiksel olarak da Fenerbahçe'nin şansı var. Ama taraftarın inanmadığını düşünüyor. Umarız şampiyonluk yolunda Fenerbahçe'yi şampiyonluktan edecek etken taraftar olmaz.